Olamaz, yetişin yetişin, herkes koşsun, çok kötü çok kötü. Bebek polis kayboldu, yetişin.
Zengin zombi duydun mu? Fakir amca bağırıp duyuyor. Hadi gel gideyim bakayım neye uyuyor acaba?
Evet fakir zombi, çok merak ettim. Hadi gidip bakayım hemen şuna bir.
Hayya hayya, bebek falan bir şeyler diyor ama hiçbir şey anlamadım yani. Gel bakayım nereye uyuyor acaba? İnanamıyorum ya. Hayya hayya. Heh, işte oydalay. Gel bakayım. E, merhaba Herobrine amca, merhaba zengin amca, merhaba fakir amca. Nereye uyuyor?
Bana bakın, siz ikiniz bu işe sakın burnunuzu sokmayın, tamam mı, sakın.
Ya fakir amca ne uyuduğunu bile anlamadık ki. Hayya hayya, hiçbir şey söylemiyorsun bize.
Fakir kardeşim bunları söylemeyelim, kesin bir şey yapmaya kalkarlar.
Bence de bir, bu iki canavara hiçbir şey söylemeyelim.
Ya bize canavar diyorsunuz, biz çok üzülüyoruz lütfen.
Tamam bakın söylüyorum ama sakın bizden habersiz bir şey kalkışayım demeyin.
Tamam fakir amca, sen yeter ki söyle. Hayya hayya.
Tamam söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunları anlatacağım. Umarım bir şey kalkışmazlar. Ben bunları anlatırken siz de videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu oluruz. Hadi in bakalım.
Ya fakir amca burada önemli bir şey konuşuyoruz, hadi söyle.
Çocuklar, bebek polis kayboldu. <laughs> Evet kayboldu bebek polis.
Ne? Oyamaz, inanamıyorum.
Onu bulmamız lazım fakir zombi.
Gördünüz mü? Ben size söyledim. Bunlar her işe burnunu sokarlar.
Ya ne yapacağız, böyle bekleyecek miyiz?
Sakın siz o ufak boyunuzla sakın bu işe kalkışmayın. Bir de sizinle uğraşmayalım, tamam mı?
Fakir doğru söylüyor. Ona göre bak. Hadi fakir kardeşim şunlara iyi bir söyle de bir daha hiçbir şey kalkışmasınlar.
Ya tamam hayya hayya, sadece çok üzüldük öyle değil mi? Tamam fakir amca, umarım bir an önce bebek polis buyunur. Eğer yardımınıza ihtiyacımız olursa bizi çağırın, tamam mı?
Aferin, hep böyle olun. Hadi bakalım, biz söylemeden bir şeye kalkışmayın.
Tamam bakayım. Hadi gel zengin zombi, gideyim buradan. Hayya hayya, gel gel hadi bakayım. Siz bizi bu işe karışmayacağımızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Fakir zombi, gerçekten biz bu işe kayışmayacak mıyız?
Saçmalama ya. Hayya hayya. Biz bu işe karışmakacak var ya. Bizim adımız fakir zombi ile zengin zombi oymasın. Hadi bakayım gidip ilk önce biz bulacağız bebek polisi. Evet, bebek polis bu ilayda bir aya oynuyordu. Öyle değil mi zengin zombi? Bu ilayda bir aylarda oynuyordu yani. Bu ilayda belki bir şeyler düşürmüştür.
Evet, o zaman etrafa biraz bakmakta fayda var.
Kesinlikle öyle. Hadi bakayım şöyle etrafa biraz bakayım. Hay hay. Heh, bir yayıka. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne böyle? Gördün mü? Zengin zombi gördün mü?
Gördüm, gördüm, gözlerime inanamıyorum. Bu bebek polisin oyuncağı değil mi?
Ta kendisi. Hadi bakayım gel. Oyamaz. Galiba bebek polisin izini bulmaya başladık. İşte buydu oyuncağı. Görüyor musun? Zavallı bebek polis.
Hadi gel de fakir amcalaya söyleyeyim.
Ya boş ver ya, bize bağırıp duyuyorlar. Gel biz beraber halledeyiz ay ay ya. Neyse bakayım. He, işte burada bir oyuncaklı daha var. Oyuncaklar, oha, bebek zombi arkasında izler bırakmış. Gel bakayım, herhalde onu bulmamızı istiyor. Tehlikede olabilir. Abiler ablalar, biz şimdi bebek polisi bulmaya gidiyoruz. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi bakayım. İşte burada bir de araba var. Evet bak şurada da bir tane tren var. Hadi gidiyoruz zengin zombi, gidiyoruz. Zengin zombi. Oyuncaklar burada bitiyor. Oyamaz. Bu tünelde ne böyle?
Fakir zombi boynuma kötü kokular geliyor. Bu yazı çok tehlikeli bir yere benziyor.
Evet zengin zombicim, şimdi sana planımı açıklıyorum, tamam mı?
Neymiş bakayım Fiye'nin fakir zombicim?
Planım şu. Şimdi sen burada bekliyorsun. Ondan sonra da ben içeri giriyorum. Bebek zombi içeride mi değil mi bakıyorum.
Ya hep sen giyiyorsun, bir kere de ben giyeyim ya.
Oymaz zengin zombi, oymaz. Bak burada at var, bu ata sahip çık, başına bir şey gelmesin, tamam mı? Bu çok önemli bir görev.
He tamam o zaman ben bu önemli görevi yapayım. Ata hiçbir şey uymayacak, merak etme.
Tamam bakayım, hadi güle güle, sana kolay gelsin, senin işi de zor vallahi. <laughs> Abiler ablalar hazır mısınız? Bebek polisi buyacağız abiler ablalar. Olamaz, bu asansörde nasıl bir asansörmüş, oyamaz, gerçekten çok hızlıydı. He? Bu da ne böyle? Burada bir sandık varmış. Bu neymiş ya? Ay ay ben bu benzini ne yapacağım? Uf zaten zor taşıyorum. Oyamaz. E ben bu ilaya basacağıma sudan gideyim, öyle değil mi? Bakın oyamaz oyamaz. Abiler ablalar zehirli su. Zehirli sudan korkayım. Hemen şöyle atlayayım. Şuradan da şöyle atlayayım. Oyamaz. Burası çok tehlikeli. Şimdi buraya atlayacağız. Hop şöyle geldik, tamamdır. Anneciğim ben biraz korkuyorum. Şöyle geldim. Hadi az kaydı fakir zombi. Başarabilirsin. Hop burası da tamam. Suya kaydı son yerde. Oh be tamamdır. Abiler ablalar nasıl bir yer burası? Umarım bebek polisi iyiydi ya. Ha bunlar da neymiş? Bir dakika. Tamam ya, bu benzini bunlara doyduracağız. Hemen doydurayım şöyle. İç bakayım, iç iç. Senin bu benzine ihtiyacın var. Hop tamamdır ya abiler ablalar. Hemen bu benzini böyle atmak istiyorum. Güye güye. Oha benzin iyiydi. Asitmiş abiler ablalar bunlar. Hadi bakayım. Şimdi uçuyoruz. Hazır mısınız? Evet. Pilot fakir zombi iş başında oyamaz. Abi ablalar bu ne böyle? Oyamaz oyamaz. Uf yere düştüm. Oy da kaydı. Hemen şöyle bir daha binelim. Hadi bakayım. Hop şöyle geldik. Hop birazcık aşağıya. Tamamdır, başaracağız başaracağız başaracağız. Hiç merak etmeyin. Oyamaz oyamaz. Oyamaz. Bu yay var ya çok tehlikeli. Hemen şöyle de geldik. Oyamaz oyamaz. Aşağı sıkışıyorum abiler ablalar. Şöyle de geldik. Tamamdır. Hemen şöyle ineyim aşağı. Hop. Tamamdır. Oh be. Biraz korkunç da. Neyse. Bebek zombiyi bulmamız lazım. Hemen böyle geleyim. Ha? Bu şayterler de ne?
Bir dakika. Galiba buradaki kapıyı açıyor. Burada gizli bir kapı var. Ama hangi şaytay ya? Bir suyu var. Hepsini tek tek deneyeceğim mi böyle? Hayya hayya. Abiler ablalar nasıl yapacağım ki ben şimdi bunu anlamadım ki ya. Şöyle bir bakayım. Of ya of abiler ablalar ben bunu nasıl bulacağım ya? Hepsini deniyorum. Oymuyor oymuyor. He oydu. Duydunuz mu? İşte buymuş. <laughs> Yaşasın abiler ablalar. Hadi bakayım. Şöyle geldik. He? Kütüphane mi? Vay be. Ben var ya kitap okumayı çok seveyim. Abiler ablalar şimdi herkes okuduğu son kitabı yazsın bakayım, tamam mı? Yorumlara yazın. Ben en son Kırmızı Başlıklı Kızı okumuştum. Gerçekten çok ama çok güzeldi. Ve de kurt vardı. Kurt var ya çok korkunçtu. Neyse şu kitap yayın buraya bir bakayım şöyle, belki bir şeyler vardı. Hemen şöyle bakıyorum. He oyamaz. Bir tane daha buldum. Vay be. Burası da bir yere gidiyor ama. Anneciğim oyamaz. Nedir taşları ve ateşler. Galiba aşağıya atlayacağız. Abiler ablalar şimdiden söylüyorum. Herkes hakkını helal etsin. Galiba ben bugün burada öleceğim yani. Bakayım öleceğim. Oyamaz. Uy uy uy. Abiler ablalar çok kötü. Ayağım çarptı ya. Uf son anda suya düştüm. Oyamaz. Uf çok kötü acıdı ya. Neyse bebek polisi bulacağız. Hiç merak etmeyin. He? O da ne kim öyle? Fiyedi amca. Fiyedi amca ne yapıyor burada? Hayır hayır burada sayıncaklar falan da var. Nereye uyuyor burada? He oyamaz. Bebek polis. Bebek polis. Ne yapıyorsun sen burada?
Sessiz ol. Bebeğimi uyandıracaksın. Sessiz ol.
Ne, ne nasıl yani? Bu senin bebeğin mi?
Evet, o benim bebeğim, benim bebeğim.
Yayan söylüyorsun, yayan söylüyorsun.
Sus diyorum, bebeğimi uyandıracaksın.
Bu bebek senin değil, tamam mı? Bu bebek Minecraft parodili şeyindeki Kerem Komiser'in bebeği.
Hayır, onu benden çaldılar. Bu benim bebeğim.
Ya sen ne saçmalıyorsun? Sen korkunç bir ayısın, görmüyor musun? Bu polis polis. Kerem Komiser'in bebeği bu.
Al işte, uyandırdın. Gel buraya, döveceğim seni.
Uyan bu kadar yeter. Bebek polise dokunmana izin vermem. Ay bakayım sana. Ben karate biliyorum. Hiya hiya. Ay bakayım. Uyan şimdi seni var ya ay bakayım. Ay filan ablalar ben Fiyedi falan dinlemem. Bunu var ya mahvedeyim. Tamamdır. Hay ettim hay ettim. Sakin ol bebek polis, sakin ol. Şimdi seni babaya götüreceğim, tamam mı? Abi abla şuna bakar mısınız? Ne kadar da tatlı, ne kadar da. Fide'ye bakın. Bebek polisin bütün oyuncaklarını çaymış buraya getirmiş. Şunlara bakar mısınız ya? Hayya hayya. Neyse tamam bakayım. Hadi şimdi seni geri götüreceğiz. Hazır mısın bakayım? Hop. Tatam tatam biz geldik. Hı, merhaba zengin zombicim.
Fakir zombi, hoş geldin. İnanamıyorum. Bebek polisi getirmişsin.
Evet akayım, ne sandın? Agucuk kucucuk. Sen ne kadar da tatlısın öyle. Hayya ya ne kadar küçük ufacık bebek ya. Bu daha büyüyecek de oho.
Fakir zombi, farkındaysan biz de daha bebek gibiyiz zaten.
Olabilir ama olsun, ondan büyüğüz. E şimdi onu şehre nasıl götüreceğiz?
Tabii ki de atlıya götüreceğiz sersem.
Oyamaz demek atı bu yere bağladın. Tamam bakayım bebek polis, şimdi seni atla götüreceğiz, tamam mı?
Hadi acele edeyim. Bebek polis yerde oturuyor, üşüyor, hadi bakayım.
Tamam bakayım abiler ablalar, bebek polisi kuyudaydık, hemen şehre gidiyoruz. Bakayım fakir amcalar ne edecek, bize çok kızacaklar. Hadi bakayım.
Olamaz. Her yere baktım, her yere baktım ama hiçbir yerde bulamadım. Zengin abicim sen de mi bulamadın?
Hayır fakir kardeşim, nereye baktıysam yok, hiçbir yerde bulamadım bebek polisi.
Vallahi ben de hiçbir yerde bulamadım ha. Mağaraları, çukurları her yere baktım ama bulamadım.
Olamaz. Arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi ya? Bebek polisi bulup Minecraft parodileri şehrine götürmemiz lazım ama yok, hayır bulamadık. Ulan var ya, başlayacağım böyle işe, başlayacağım. Nereye gider ufacık çocuk emekleyerek gidiyor, nereye gider? Hı? Bir dakika. Bismillah. Arkadaşlar o da ne öyle? Ulan, ulan ben yanlış mı görüyorum? Bir dakika şöyle bir etrafa bir bakayım. Ha? Olamaz. Lan doğru. Fakir zombi ile zengin zombi değil mi o? Aralarındaki diki konuşmayı bile unuttum. Bebek polis. İnanamıyorum. Lan, lan, lan siz nereden buldunuz bunu?
Fakir amca, fakir amca görüyor musun? Bebek polisi sonunda buyduk.
Evet fakir amca, biz buyduk, kimse buyamadı, biz buyduk.
Ulan madem yerini biliyordunuz niye söylemiyorsunuz lan bize, niye söylemiyorsunuz?
Ya fakir amca ne yapayım ya? Zaman kaybedemezdik, tamam mı? O yüzden gittik hemen buyduk. Aydık geldik.
Evet, size söyleyerek zaman kaybedecektik.
Hey Allah'ım ya. Neyse olamaz. Polis bebekçim, polis bebekçim. İyisin değil mi? İyisin.
Şey fakir amca, sana bir şey söylemem lazım.
Ne varmış fakir zombi, söyle bakayım.
<laughs> Şey, bebek polis bebek oyduğu için konuşmayı bilmiyor. Yani boşuna soy soyuyorsun ona.
Her şey evet de. Ne? Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ulan şimdi seni var ya.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, bir şey demedim, sakin ol.
Tövbe ya Rabbim, tövbe tövbe ya. Neyse bebek polisçim sonunda diye arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar da tatlı. Agucuk agucuk agucuk.
Ya fakir amca kocaman adamsın, yaptığın hareketlere bak ya.
Ulan siz iki çok bilmiş de sonra hesaplaşacağız. Neyse gidip arkadaşlar zengine Herobrine'e hemen haber verelim. Bu müjdeyi verelim. Onlar da çok endişelenmişti. İnanamıyorum, bulmuşlar. Zengin, Herobrine sonunda bulduk, sonunda bulduk.
Nasıl yani? E, bebek polisi mi buldunuz?
Yalan söylüyorsun bak fakir, bunun şakası olmaz ha.
Lan bulduk diyorum. Doğrusu doğrusu ben değil. Fakir zombiyle zengin zombi bulmuş.
Ulan bak her şeyin içinden bu ikisi çıkıyor ha.
Biz onları en iyisi eve hapsedelim, bir daha çıkmasınlar.
Evet, aslında olabilir ama olsun. Bunlar yine de kaçmanın bir yolunu bulur, Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebek polisi sonunda bulmayı başardık. Gerçekten çok ama çok mutluyuz. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videolardan daha çabuk haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.